Herkese selamlar. Mutfak Tutkunu Selma ben. Kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, yaz günlerinde gerçekten hiçbir şey yenmiyor. Biz de sizlerle birlikte harika bir içecek hazırlayalım. Şöyle serin serin şahane gidecek ve yapımı çok pratik bir içecek hazırlayacağız. Dilerseniz sizleri daha fazla bekletmeden tarifimize geçelim. Evet arkadaşlar, reyhan şerbeti yapacağız. Yaz günlerinde serin serin içebileceğiniz harika bir içecek oluyor. Şimdi hızlıca hazırlamaya başlıyorum ben. Bir demet reyhanım var. Kabımın içerisine reyhanımı güzelce yıkadıktan sonra sadece yapraklarını kullanarak tercih ediyoruz arkadaşlar. Kabımın içerisine alıyorum. 2 adet çubuk tarçınım var. Çubuk tarçınımın da aromasının daha iyi geçebilmesi için kırarak tercih ediyorum. Bir adet de limonumuz var arkadaşlar. Limonumuzun da suyunu güzelce sıkalım. Evde limonunuz yoksa limon tuzu da tercih edebilirsiniz. Ama bence limon hem daha sağlıklı oluyor hem de aroması daha güzel geçiyor diye tercih ediyorum arkadaşlar. Siz dilediğinizi kullanabilirsiniz. Bir klasik çay bardağı da toz şekerim var. Toz şekerimi de direkt üzerine ekliyorum. Ve ocakta kaynatmış olduğum fokur fokur kaynayan yani sıcak suyumuzu karışımımızın üzerine direkt dökelim arkadaşlar. Ortalama 1,5 litreye yakın sıcak su eklemiş oluyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen rengini vermeye başladı. Şimdi güzelce şöyle bir karıştırıyorum. Ve ardından limonumuzu da tekrardan içine attım arkadaşlar. Onun da kabuğunun da aromasının geçebilmesi için. Şimdi üstünü kapatacağım ve demlenmeye bırakacağım arkadaşlar. Ilıyıncaya kadar bu şekilde bekleteceğiz. Evet, güzelce ılıdıktan sonra, yani oda ısısına geldikten sonra şerbetimizi kontrol ediyoruz arkadaşlar. Şu rengin güzelliği belli oluyor zaten arkadaşlar. Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz der gibi. 5 dakikada hazırlayabileceğiniz şahane bir içecek oluyor arkadaşlar. Kahve yanlarında sunum yaparken falan kullanabileceğiniz çok pratik bir içecek oluyor. Denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi hızlı bir şekilde şerbetimizi süzgeçten geçiriyorum arkadaşlar. Videomu buraya kadar izlediyseniz dahi bana destek amaçlı küçük bir beğeni ve yorum bırakırsanız sevinirim arkadaşlar. Bir de sevdiğiniz videolarımı arkadaş gruplarınıza gönderirseniz videolarımız daha çok kişiye ulaşacaktır.
Evet, süzmüş olduğum şerbetimi şöyle su kabımın içerisine alıyorum. Dolapta soğumasını bekleyeceğiz tabii ki. Soğukken gerçekten şahane oluyor. Şunun renginin güzelliği kendini belli ediyor zaten arkadaşlar. İçerisinde herhangi bir gıda boyası yok. Kesinlikle doğal, ev yapımı şahane bir şerbet hazırlamak isterseniz bu tarifi uygulamanızı tavsiye ediyorum. Ve içeceğimin soğuması için dolaba kaldırıyorum. Soğuyan içeceğimizi tabii ki de alıp bahçeye çıktık arkadaşlar. Şöyle bardaklarımın içerisine biraz buz koyuyorum daha bir soğuk olması için. Çünkü havalar bu ara gerçekten çok sıcak.
Şöyle bahçede serin serin şahane ev yapımı doğal, rengi, tadı, kıvamı gerçekten çok güzel bir içeceğe sizce kim hayır diyebilir arkadaşlar? Sizlere şöyle güzel bir görsel şölen hazırlamak istedim. Tarifimi denemenizi tavsiye ediyorum. Denedikten sonra da yorum kısmına tekrardan dönüş yaparsanız arkadaşlar, deneyecek olan arkadaşlara fikir vermiş olursunuz. Şimdilik bizden bu kadar. Sağlıkla ve sevgiyle kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.